Aslında CE Belgesi diye tanımlı bir belge yoktur. CE işareti ve CE işareti taşıması gereken ürünler vardır. CE belgesi ile kastedilen genelde onaylanmış kuruluşlardan alınan sertifikalar veya üreticilerimizin düzenlemek zorunda oldukları AT uygunluk deklarasyonudur. Ürünün CE işareti taşıması, kapsamına girdiği Avrupa Birliği yeni yaklaşım yönetmeliklerine göre uygunluk değerlendirme işlemine tabi tutulduğunun ve yönetmeliklerin temel gereklerine uygun olduğunun beyanıdır. Avrupa Birliği yönetmeliklerinin başlıca özelliği, CE işareti taşıyacak ürünlerin yüksek sağlık ve güvenlik gereklerini ortaya koyan temel gereklerle sınırlandırılmış olmalarıdır. Temel gerekler ulaşılması gereken sonuçları veya elimine edilecek tehlikeleri belirtirken teknik çözümleri veya bu tehlikelerle nasıl başa çıkaracağı hakkında ipucu vermez. Üreticiler temel gereklere uyumu sağlayacak kesin çözümlere ve uygulama detaylarına ilgili harmonize standartları veya şartnameleri kullanarak ulaşabilir. Birçok ürünün uygunluğunun değerlendirmesi işleminde onaylanmış kuruluşlar görev alırlar. Bu görev yeni yaklaşım yönetmeliklerinde belirtilen ve üreticinin seçeceği uygunluk değerlendirme modüllerinde detaylandırılmıştır. Test ve muayene veya denetim çalışmalarını içeren bu görevlerin neticelenmesiyle onaylanmış kuruluş yine yönetmeliklerde belirtildiği şekilde belgelendirme, sertifikasyon, raporlama hizmetini gerçekleştirir. Üreticilerimiz veya yetkili temsilciler de ürün uygunluk değerlendirme prosedürünün bir parçası olarak Avrupa Topluluğu Uygunluk Deklarasyonu tanzim ederek CE işaretini ürünlerine iliştirirler.